Gördün mü?
Ver bana bakalım.
Evet. Çevir bana doğru. Halil abi bedduanı geri aldın. Bugün 4'te 4. Bir daha da ustamın arkasından konuşmayacağım. Vallahi söz. Geliyor geliyor. Balığı çekiyor mu?
Çekiyorum. Şu anda görünmüyor. Heh, geliyor, geliyor.
Ha? Nereye gitti o ya? Nereye gitti o?
Bak.
Burada burada. Sen geç. Gel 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 buraya gel buraya gel. Bu da lambuka galiba ya. Dur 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 dur. Dur. Balığın kendisini tut. Heh. Eyvallah sağ olun.
Elim.
Kıyı at kıyı at kıyı at. Heh. Çelikten tut çelikten tut.
Elim.
Çelik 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 ağzında çelik var. Heh çelikten. Misineden değil çelikten. Heh. Dur. Çelik var orada bak. Çelik var. Çelik. Tamam mı?
Tamam abi.
Eyvallah. İşlem tamam. Tamam şöyle bırakabilirsin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Balık ne oluyor ya?
Ha?
Bütün balıkları dur.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Tamam, tamam. Halil abi bu hep senin bedduan ha. Ne biçim çırpınıyor ya? Halil abi bak bunlar hep senin bedduaların kalktı. Bugün 4'te 4. 4 zargana, 2 kofana, 2 lambuka.